Veteriner Hekimler Günü olduğu için sizi ziyaret etmek, kolay gelsin demek istedim. Biraz önce beraberce tedavi ettiğiniz hayvanları gezdik. Ee, gerçekten ne kadar güzel, ne kadar özel ve e, önemli bir iş yaptığınızı ben çok iyi biliyorum. Ee, ve yaptığınız her şey için size e, ve çalışan diğer tüm veteriner hekim arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Veteriner Hekimler Gününüz kutlu olsun.
Başkanım teşekkür ediyorum e, Dünya Veteriner Hekimler Günümüzü kutladığınız için. Yılın üç yüz altmış beş günü e, şehri paylaştığımız can dostlarımıza elimizden gelen en iyi hizmeti, en iyi rahat, en e, konforlu koşullarda yaşayabilmeleri amacıyla ekibimizle, bu veteriner hekiminden e, şoförümüze, hayvan bakıcımızdan e, temizlik personelimize kadar bir ekip olarak biz bu işi yürütüyoruz. Tabii bu noktada Karşıyaka'da avantajlı bir ilçedeyiz. En büyük şansımız da duyarlı vatandaşlarımızın olması. Biz belediye olarak kendi e, imkanlarımızla ama vatandaşlarımızın, duyarlı vatandaşlarımızın, hayvansever vatandaşlarımızın yardımıyla Karşıyaka'daki en iyi ortamı can dostlarımıza sağlamaya çalışıyoruz. Bugün e, bizi onurlandırdınız. Teşekkür ederiz yanımızda olduğunuz için, bu güzel günümüzü bizlerle birlikte kutladığınız için.
Öncelikle çok teşekkür ederim bugün günümüzü kutladığınız için. Ee, müdürümün de söylediği gibi e, hepimiz mesleğimizi, işimizi çok severek yapıyoruz. Şu dönemde de özellikle haftanın yedi günü hizmet de veriyoruz. Ee, sokaktaki canlarımız yalnız kalmasın, onların özel beslenmesi ya da acil bir durumları olduğunda e, her iki birimimizde de hekimimiz aktif çalışmakta. Bizim için de gurur verici bu bir gün.
Veteriner hekimlik çok kutsal bir meslek bence ve ben kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum bu mesleği yaptığım için. Ve bize bu imkanları sağladığınız için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Ee, hep beraber inşallah çok daha güzel işler yapacağız. Sağ olun, var olun.